Az önce elektrik kesildi. on dakikalık kayıt boşa gitti. Böyle bir talihsiz olay yaşadık. Her neyse e, hisse analizi yapacağız arkadaşlar. Normalde video montajına dört beş saat e, ayırırdım. Yani videonun montajıyla uğraş- uğraşırdım. Sesi kalitesini arttırırdım. E, animasyonlar falan eklerdim. E, onlarla uğraşmayacağım. E, çünkü zaman kaybı oluyor sizin açınızdan da. Çünkü buraya hisse öğrenmeye, yani bir tüyolar öğrenmeye geliyorsunuz. Yani ne kadar kısa tutarsam o kadar iyi. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Birkaç hisse analizi yapacağım ve bunları kendi sistemimle analiz edeceğim arkadaşlar. Destek, direnç vesaire kendim çizmeyeceğim. Tamamen e, sistemin otomatik olarak çizdiği, gösterdiği e, yönlerle beraber bir strateji uygulayacağız. E, bunlar hep elektrik kesiminden önce anlattığım şeylerdi arkadaşlar. E, Der, Derlüks Yatırım Holding'den başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben kendi sistemimi kullanıyorum. Kendi sistemim şu anlık bu kadar. Buna bir iki tane daha ekleme yapmayı düşünüyorum. Ee, onları şu an söylemeyeceğim. Arkadaşlar sosyal medyadan beni takip edenler zaten bunların ne işe yaradığını da biliyordur. Zaten video üzerinde yavaştan ben size göstereceğim. Öncelikle derhal diyeceğim ben buna. Ee, genelde öyle diyorum. Derhal alınır mı? Alınmaz mı? Elimizde varsa ne yapacağız? Elimizde yoksa ne yapacağız? Şu an hisse düşen trend içinde arkadaşlar. Şuradan Evo Roid Eye'imizi de ekleyelim. Pardon. Evo Deep Vision'umuz çıktı. Kaldıralım. Roid'i de ekleyelim. Sistem sat vermiş. Evo dalgamız kırmızıda. Bu demek oluyor ki kırmızı böyle gidecek. Aynı şu şekil olduğu gibi. Düşüş trendi var demek. Yükseliş trendi için al sinyali artı bizim dalgamızın üzerinde ve yeşil olması lazım. Bunları göz önünde bulundurursak şu an sat şeklinde ilerliyor. Düşüş trendi var gibi ama ama arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Bunu da kaldıracağım. Evo Bloğu ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi alttan tepkisini almış, onayını almış ama bir türlü hacimlenememiş. Bura, e, burası bunun dibi olabilir arkadaşlar. Onu bilemem ama göstergeler bize öyle gösteriyor. Örneğin elinde olan kişi kademeli olarak satar arkadaşlar. Benim ben şu an bunu buradan almış olsam şahsen ilk önce on, on ile on bir bölgesi arasında, ardından on iki ve on üçte ben kademeli kademeli kar al şeklinde malı satarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki satışların hepsi sistem tarafından önceden belirlenmiş. Şuradaki satışlar, buradakiler, gerek şuradaki ince çizgiden gelen satışlar, bunlar hepsi direnç ve destek noktaları arkadaşlar. Yeşiller daha çok alım bölgesidir bu sistemde. Kırmızılara doğru kar alımı, e, kar marjı alırız kırmızılarda daha çok. Yani en tepede de malı satarsın burada. Zaten e, bu faiz ortamında hisselerden çok da bir, bir şey beklemeyin. yüzde yüzlük bir şey beklemeyin. EVO Blok bize bunları gösteriyor. Gelin bir de New Evo T P ile, yani hedef gösteren sistemimizle bakalım bu hisseye. Bu, e, bu sistemde şöyle işliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P, R bir ve S bir olarak devam ediyor sayılar. İlk önce P'yi anlatacağım. P demek oluyor ki, yani burası bir bölge arkadaşlar. P bölgesi. Hisse buraya atarsa R bir, R iki, R üç, R dört, R beş olarak gider. Eğer hisse buraya aşağı kırarsa S beşe kadar gitme olasılığı var demek. Ama R beşler uzun vade hedefler. Daha çok altı ay veya bir yıllık gibi. Çoğunlukla hisseler R üçte, R üç kısa vade hedefidir arkadaşlar. R, R üçten çoğunlukla hisseler döner düşer gider. Yani anlayacağınız, ben şunları bir sileyim daha net göstereyim size. Montaj falan olmayacağı için biraz yavaş ilerleyebilir. Çünkü kesmeyeceğim, biçmeyeceğim. Direkt çektiğim gibi yükleyeceğim arkadaşlar. Ne müzik ekleyeceğim, ne intro ekleyeceğim, ne yazı ekleyeceğim. Hiçbir şey eklemeyeceğim. Öncelikle e, hissemiz P. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada buradakiler. Sadece kendi görüşüm ve sistemimle analiz yapıyorum. P bölgesinde gördüğünüz gibi aşağı kırmış arkadaşlar. Ama bu demek oluyor ki S beşe gidecek değil. Tabii ki. S bire gelmiş. Şu an S bir bölgesinde takılıyor. Belki S ikiden döner. Belki S üçe döner gider. Orasını bilemeyiz. Ama gelirse nereye geleceğini biliyoruz. Elimizde bu var. Şimdi e, derhal analizi nedir arkadaşlar? Yani hisse sat pozisyonunda. Bunun için bekleyeceğiz. Bu hissede bir aksiyona girmemiz için bizim al pozisyonuna gelmesi lazım. Yani bu P'yi geçmesi lazım. R bir, R iki, R üçte yavaş yavaş burada malın yüzde yirmisini, otuzunu tamamını böyle sata sata yükselirsiniz, gidersiniz. Uzun vade istiyorsan R beşi bekle.
New O ve T P'de böyle. Dip vizyona bakalım arkadaşlar. Yani dip vizyonda e, dip çubuğu gelmemiş. Dip e, genelde dip sinyali verdikten sonra şöyle bir yükseliş. Ne kadarlık? Örneğin şuradan yüzde seksen beşlik bir yükseliş olmuş. Ne kadar günde? kırk günde. Mükemmel, harika bir yükseliş. Şimdi e, güzel bir hisse bakacağız arkadaşlar. Şu anki hissemiz bu. Ben bunu beğendim. Şahsen e, güzel duruyor. İzin verirseniz bir su içeceğim. Şahsen e, ben bunu beğendim. Neden beğendim? Evo Dip Vizyon indikatörümüz bize burada vermiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dip. Dip sinyali şu çubukta gelmiş. Küçük çubuk var ya. Ardından yüzde kaç? İlk gün yüzde on sekiz ve tepe yüzde otuz beş olarak. Aynı şekil şurada da gelmiş. Ne kadar yükselmiş bakıyoruz. Buradan yüzde kırk dört. Gördüğünüz gibi üçüncü dip sinyalimiz de geldi. Burada gördünüz mü arkadaşlar? Tekrar böyle bir şey bekliyoruz tabii ki. Bakacağız. Nasip kısmet bakacağız. Biraz daha şimdi dalgamızı kırmış arkadaşlar. Evo Dip Vizyon olumlu verdi. E, dalga olumlu verecek. Birkaç gün daha artı yaparsa bu dalga yeşile döner. Çünkü kırmızıyı kırmış, üstünde kırmış, kapatmış üstünde. Geçmiş, onayını almış, tekrar yükselmiş. Bu güzel bir şey demek. Ee, başka nereden bakacağız? Roid'imize bakalım. Ha, Roid de al vermiş. üçte üç yaptık. Şu an üçte üç. üçü de olumlu sinyal verdi bize. Roid, e, Roid de al sinyali vermiş. Başka blok. Bloğumuza bakalım arkadaşlar. Bloğumuz bize diyor ki burada nötr bölgesi, nötr, şu gri yer, nötr, orta ve hafif direnç. Gördüğünüz gibi buralar hep destek ve direnç olarak çalışmış bu bölge. Diyelim hisse buraya geçti arkadaşlar. Şu bölgede bir tekrar bir satış yeme olasılığı var. Tavan tavan gitmezse satışın yer aynı buradaki gibi. Veya kar alımı gerçekleşebilir on T L'de. Buraya geçer, üstünde kapatırsa arkadaşlar yavaş yavaş on ikiye doğru ana satış yerine gidecektir.
Bu da böyle kesinleşecektir. Yani tabii ki buraya geçerse bunlar. Geçmezse arkadaşlar böyle buradan tepki alıp tekrar yükselebilir. Böyle bir olasılığımız da var. Evet. E, T P indikatörümüze de bir bakalım ve hedeflerimizi bakalım. Evet. Buradaki savaşın nedeni bu. P bölgesi arkadaşlar. Şu an hisse karar verme aşamasında. Ya muhtemelen yükselecektir. P bölgesinden nokta atışı satış yemiş görüyorsunuz. P'ye geçerse arkadaşlar R bir. Ben size ne dedim? Şurada bir direnç var dedim. Ve o R bire de denk geliyor aynı zamanda. Ve R üç de genelde ana hedef olur dedim. EVO Blok'ta maksimum gösterdiği direnç de orasıydı zaten arkadaşlar. R üçte genelde çoğu malı satar. R beşi beklemeye gerek var mı? Yani başka hisselerde fırsatlarınızı değerlendirebilirsiniz. Daha mantıklı olur bence. Tabii sizin kararınız, ben karışmam. Evet arkadaşlar, başka hissemiz, hemen önümde not defterim var. E, defterime göz atıyorum. Garfa yazmışım ben. Bir Garfa'ya bir göz atalım arkadaşlar. Garanti Bankası'na. Evet. T P'mizi bir kapatalım. Roid ve dalgamıza bakalım. Bu ne zaman al verecek arkadaşlar? Söyleyeyim size. Şu ince çizgiyi görüyor musunuz? yirmi bir yetmiş. Buraya geçerse sistem ala döner. Ve dalga üzerinde kapanış yapmış da olur hem. Şu dalgamızı da kapatalım ve bir dip vizyonuna bakalım. Güzel. Dip sinyalimiz de gelmiş. Buradaki geldiğinde yaklaşık ne kadar bir yükseliş olmuş? yüzde yirmi yedi gibi bir yükseliş olmuş. Peki burada al gelmiş, dip, dip vermiş diyorsunuz ama burada neden düşmüş? Arkadaşlar, piyasa yapıcılar sizin A'dan başta Z'ye kadar kullandığınız tüm indikatörleri ve stratejileri tahmin ederler, bilirler. Bunun için fake sinyaller verebilirler. Yani o yüzden tek bir e, indikatöre bağlı kalmayacaksınız. Yani bir hisseye baktınız, elinizde bende kaç tane sistem var? beş tane sistem var. Ben bir hisseye giriyorum. beşte beş ise o hisse benim için güvenilirdir. Yani beş indikatörden de beş olumlu sinyal veriyorsa o hisse bana, o, o benim için yani e, altın değerinde bir hissedir. Ama örneğin bu sat vermiş. Sonra dalganın dalga kırmızı. E ne oldu? İki tane indikatör olumsuza düştü değil mi? Ben bu hisse almam, beklerim, izlerim.
Yani E O dip vizyonuna da bakıyorsunuz, buraya dip vermiş. Ama görüyorsunuz, bak gördünüz mü? Hala satta. Bak şuradaki sell sinyalini bozamamış. Buradaki sell sinyalini nerede bozmuş arkadaşlar biliyor musunuz? Ha şurada bozmuş. Bakın. Bu sell bu olması için şu ince çizgiyi kırması lazım. Burada kırmış. Gördünüz mü? Burada kırmış. Burada fake sinyal vermiş. Eğer borsaya bağlı botunuz olsaydı, yani yapay zeka destekli kendi işlem yapan bir bot olsaydı burada bota kitlemişlerdi malı ve stoplamıştı. Malınızı stoplamıştı. O yüzden e, ekran başında kendiniz kendi bildiğinizi yapacaksınız. E, bu işi robotlara bırakmayacaksınız. Tamamen bırakmayacaksınız. Robotlar size destek olacak. Unutmayın. Yapay zeka sizin kölenizdir. Siz onun kölesi değilsiniz. Örneğin beş sistemde beşi de bana çalışıyor gibi düşünün. Onlar benim elemanımmış gibi düşünün. Onlar bana yol gösteriyor. Ben karar veriyorum. Karar veren nokta benim. Ve bu çok önemli bir şey. Buradaki sinyale nasıl düşmedik? Tabii ki burayı görerek düşmedik. Burası sinyal veriyor ama burası al olmamış ki ben niye alayım bunu? Değil mi arkadaşlar? Ve e, bu hissemiz şu an beklemedeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz beklemedeyiz. Eğer yani bu sistem sizde olsa bakarsınız. E, satın alabilirsiniz isterseniz. Oraya en son geleceğim. Çünkü ilk önce en önemli işimiz bizim hisselerimiz. Not aldıklarımda şu da varmış. A D G O var. Bir bakalım bu hissenin durumuna. Çok volatilite var. Ve yeni bir hisse gibi duruyor. Dip vizyonu burada kapatacağım. Burada dip işe yaramaz çünkü hisse yeni gibi yani. Böyle çok geçmişi yok. Bir bakalım. Ha. Evet. Arkadaşlar bu da e, şöyle hoşuma gitti. Dalgayı kırmış ve al vermiş. Ama buranın kalıcı olması lazım. Yani burada tahta yapıcı bize kitleyip kitleyebilir malı yani. Şu şekil bir olay görebiliriz. O şekil olaylar e, çok yaşadık, gördük. Çok şey kaybettik biz bu borsada. O yüzden e, yani birkaç gün daha bekleyip şu yeşil dalganın çıkmasını bekleyeceğiz ki işlem garanti olsun. Şöyle bir dalga çıkacak. Biraz daha böyle yapacak, böyle yapacak. Biz de alacağız. Öyle gidecek arkadaşlar. Bu, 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 bunun işi böyle. <clears throat> Şimdi video çok uzun olma, e, olmasını istemiyorum. O yüzden ben size direkt e, sistemin ufak bir e, gö görselini göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi tüm ürünler bölümünde ben bu indikatörleri satışa çıkarmıştım ama fakat şu an satışta değil. İsterseniz de e, tek veya böyle bu şekil alamazsınız. Satışa kapattım.
Paket halinde açtım. E, temel paket, gelişmiş ve tam paket olmak üzere. Görüntüsünü de açayım size. Buradan bakabilirsiniz. Hemen ekran görüntüsü veya resmini çekebilir. Daha sonra inceleyebilirsiniz. E, temel, gelişmiş ve tam olarak ve paketin içerisindekiler de bunlardır arkadaşlar. E, kısa tutacağım biraz. E, birkaç hissemiz daha var. Onlar diğer videoda olacak. E, olumlu gördüğüm hisseler ve olumsuz veya rastgele yorumlarda da yazın. Onların da analizlerine bakarız. E, satın almak için de buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten gelen bilgilerle ben size gönderiyorum bu indikatörleri. Sizin TradingView hesabınızda sınırsız olarak tanımlıyorum. E, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.